Evet, selamünaleyküm. Şanlı Emlak'a hoş geldiniz. Bugün Balıkesir ili Gönen ilçesine bağlı Küpçıktı köyündeyiz. Sıfır ada seksen bir parseldeyiz. yedi bin metrekare tarlamızın tanıtımını yapacağız. Tarlamızın üst sınırı bu ağaçtan başlıyor. Şöyle gösteriyorum. Bu kısma doğru gidiyor. yedi dönüm tarlamız. Tarlamız Gönen'e on dört kilometre, köye kuş bakışı iki yüz metre mesafede. Ee, normal yolla da bir buçuk kilometre hemen hemen. Ee, tarlamızda yüzde yirmilik bir eğim mevcut. Tarlamızın resmi yolu yok. Ama asfalt yola iki yüz metre mesafede. Şöyle gösteriyorum. Evet. Asfalt yol. Şu beyaz beyaz dört çarpı dört aracımızın hemen üstünde. Evet. yedi dönümlük tarlamız. Köy manzarası gördüğünüz gibi. Şöyle yukarı çıkıyorum. Köyü kuş bakışı çok net bir şekilde görüyoruz. Evet. Karşımız köy. Şimdi tarlamızın içine doğru yürüyorum, giriyorum. Tarlamızda su etüt çalışması yapılmış devlet tarafından ve seksen metre altında günlük iki yüz tonluk su karşılayacak, e, su kaynağı bulunmuş. Bu aşağı zamanla dere şekline dönmüş. Şu ağaçlık kısım şöyle. Ama burası tarlamızın içinde. Yani zamanla, e, su akan bir yol haline gelmiş. Evet, şu an burası tarlamızın içi. Gördüğünüz gibi. Etrafında elektrik telleri mevcut yakınlarında. Şu yukarıda, e, evet, tarla sahibi sanırsam elektrik hattı çektirmiş. Tarlamıza doğru iniyoruz. Gönen on dört kilometre, yedi dönüm. Kuru tarıma elverişli ama suda çıkmış seksen metre altında. Şöyle gösteriyorum. Evet. Burası tarlamızın ağaçlık kısmı, çalılık kısmı. Şöyle.
Evet, burası tarlamızın yukarıdan aşağı indik. Tarlamızın yukarı kısmı burası. İndiğimiz noktada en aşağı kısım, son nokta. Burası çalılık olmuş, ağaçlık olmuş. Ama bu kısımdan su çıkmış. Su etüt çalışması yapılmış. Şöyle yürüyorum. Evet. Bu kısım ağaçlık, ormanlık, çalılık olmuş. Tarlamızın resmi yolu yok ama suyu var. Şöyle yürüyoruz. Evet. Bunlara tarladan tarlaya yol yapılmış gördüğünüz gibi. Bu tarz birkaç yol var tarlamızda. Şöyle en uç noktaya geldik tarlamızın sınırına hemen hemen. Tarlamız yüzde yirmi eğimli, hafif eğimli ama gördüğünüz gibi rahatça yürünebiliyor. Şöyle gösteriyorum. Burada kuru tarım yapılıyor ama e, su çalışmaları yapılmış. Su çalışmaları yapıldığı için ve su bulunduğu için burada e, sulu tarım da yapılabilir. Hem kuru tarım hem sulu tarıma uygun. Şöyle yedi dönüm bayağı geniş bir alan. Gönen'e on dört kilometre yakın. Köye kuş bakışı üç yüz, arabayla bir buçuk kilometre. Burası ağaçlık, çalılık kısım. Evet. Köyü görüyor. Köy manzarası mevcut. Buraya sizin keyfinize kalmış olarak küçük bir prefabrik, konteyner, bağ evi, e, belediye izinleri, devlet izinleri çerçevesinde yaparsanız köy manzarasına karşı yeriniz olur. Burada hem tarım yaparsınız, hem hafta sonunuzu veya bir iki ay gelip kalabilirsiniz. Sakin bir şekilde burada huzur bulursunuz, rahatlarsınız.
Evet. Aşağıdan yukarıya çıktım. Gördüğünüz gibi köye çok yakın bir mesafe. Köyümüz şurası. Yukarısı. Yukarıdan daha net görünüyor. Yerimiz bu şekilde. Suyu var. Resmi yolu yok. Tarlaya yol açılmış. Tarladan tarlaya yol var. Evet, bu ağaçlığın, çalının arkası köy. Yerimiz alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum. Evet. yedi dönümlük tarlamızın resmi yolu yok ama resmi yola yirmi metre. Evet. Burası resmi yolmuş. Buradan resmi yola yirmi metre mesafesi var. Evet, buradaki yol köye doğru gidiyor. yedi dönümlük tarlamızın resmi yolu mevcut. Gördüğünüz gibi buradan köye çıkılıyormuş. Şöyle yürüyorum resmi yola doğru. Köye kuş bakışı iki yüz metre demiştim. Arabayla da bir buçuk kilometre dedim. Evet, burada çeşmede bulduk. Şöyle göstereyim. Bu yolu sonradan bulduk, keşfettik. Burası resmi yol. Köye doğru çıkıyor bu yol. Bizim tarlamızda hemen bu gösterdiğim kısım içerisi. Yani resmi yola yirmi metre. Zaten buradaki tarla sahipleri yol açmış kendilerine. Yukarıdaki, yani bizim tarlamızın bulunduğu kısıma giden yol burası. Bütün tarla sahipleri bu yoldan geçiyor. Yol sorunu yok. Şöyle gösteriyorum. Resmi yola yirmi metre mesafesi var.